Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda da ilk videomuzda dar eteği, daha sonra yırtmaçlı, kapalı yırtmacı gösterdikten sonra da şimdi valonlu etek, yani ilk istenilen kalçadan valonlu eteğin tarifini yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu an elimde arka, bakın arkanın kalıbım var. Ben bunu minyatür olarak çizmiştim. Büyük kalıpla ilk önce göstermiştim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın kalıbımızın tekrar bir bütün olarak, bakın bir bütün olarak ben o şekilde göstereceğim size. Çizimini yaptıktan sonra şöyle bir bütün olarak burasını, kalçasını işaretliyorum. Bakın aynı eteğimin tekrar valonlu tarifini yapabilmek için eteğimi çift katlı, bu sefer çift katlı, bakın katlamış olduğum kalıp kağıdının üzerine yerleştirdim. Bunu yarım çıkarmıştık ama şimdi yapacağım işlevdeki şöyle kalçamızın yerinde işaretliyorum. Çift olarak, yani bu kalıbımızı çift olarak ilk önce kalça yerimizde işaretleyerek çıkaracağız. Çünkü bunu kalçadan kalçadan valonlu, bu sefer de kalçadan valonlu yapacağız. Şimdi evet, hemen şöyle kalıbımızı etrafından bakın, bunu da bir bütün olarak kalçadan valonlu size göstereceğim. Şimdi bunu alıyorum. Aynı kalıbımın tek olarak çizmiş olduğum kalıbımı kumaşta nasıl hani çift yatırılır o şekilde şu an çizdim. Evet, ortasından şu kısmını da, üst kısmını da hemen burayı da alıyorum. Bakın. Evet. Şimdi şöyle bir bütün olarak kalıbımız ortaya çıktı. Şimdi burada kalçamızı da hemen bir bütününü temelli şu şekilde hem belirgin olsun kalçamızı. Kalça aramız yirmi santim ama ben bunu minyatür yaptığım için burayla karıştırmayın sakın. Siz bir önceki kalıptaki dar etek kalıbındaki gibi aynısını çıkarın. Şimdi bakın arkadaşlar, kalçadan valonlu yapacağım. Şimdi burada santimleri siz istediğiniz gibi yani ayarlayabilirsiniz. İster benim gibi şöyle dörder santimden veya altışar santimden, bu size kalmış. Ben dörder santimden işaretleyeceğim. Bakın buralardan kalçaya kadar şöyle işaretliyorum.
Makasla kesim işlemini yapacağız. Evet, bakın. Şimdi, şimdi şuradaki dört santimi burada da eşit olsun isterseniz, bakın eşit olsun isterseniz burada da şu şekilde ikisinin arasına da denk getirebiliriz. Şimdi bakın çizmiş olduğum dörder santimdeki yerlerime şu şekilde kalıbımı kesiyorum. Bakın bu kestiğimiz yerlere böyle bir dışarıya etek de dikmiştim. Çok güzel parçalar arasına bu kesilen yerlerin ikisini şöyle ortasına yapacağım. Parçalar koyarak aralarına harika bir etek olmuştu. Bakın şimdi bunu bu şekilde, bakın bu arka önü de aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi burada yerleştirirken bakın şöyle kenarını göstereyim. Şu kenar kısmını mutlaka ama mutlaka iğneliyorsunuz. Evet bakın şöyle kenardaki en uç kısmı, kalça kısmını şu şekilde katladım. Buraya hemen bir iğne yaptım. Şimdi tekrar bunu kumaş olarak görelim. Şöyle kumaş olarak görelim. Şu kumaş iki katlı kumaşınız. Ben çizerek yapacağım için daha iyi net görmeniz için buna yapıyorum. Her parçamı bakın her parçamı aralıklarla aralıklarla şu şekilde açarak kumaşıma, bakın bu bir kumaş, kumaşa yerleştiriyorum. Şöyle parçamı bakın kumaşıma aralarını açarak, bakın aralarını açarak, şimdi bunu net olarak göstereceğim size. Sırf ben kumaşa yapmıyorum. Şu an bunu direkt buradan sonrasını kumaşa yapabilirsiniz. Tekrar tekrar kalıp çıkarmanıza gerek yok. Ama şu işlevi bir bütün olarak yaparsanız daha rahat kumaşa, yani hem ön hem arkayı bu şekilde bakın. Bu da gördüğünüz gibi şöyle tam olarak yerleştireyim. Bakın şöyle açalım biraz. Evet. Biraz geriye getirelim. Tam görün. Gördüğünüz gibi tüm valonlarımızı bu şekilde şöyle gösteriyorum. Bakın aralarını Bu kalçadan, şu an yapmış olduğum kalçadan, evet şöyle kalçadan gösteriyorum şu an. Evet, kamera açımı da iyice ayarladım. Bu açmış olduğum araları çok iyi görün diye. Gördüğünüz gibi şu anki eteğim kalçadan valonlu bir etek oldu. Bunu kumaşınızda bakın hem ön hem arka olarak şu şekilde. Evet, şurada altta ben şöyle hafif bir fazlalık yaparak kalemimin çizilmesini gösteriyorum. Bakın bu bir kalçadan valonlu kumaşın üzerine şu şekilde çizebilip dikeceğiniz bir valonlu etek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anki gösterdiğim ön ve arka aynı şekilde yapılıp yanlar birleştirilip makinede dikerek kalçadan valonlu bir eteği bu şekilde dikebilirsiniz. Bugünkü bu gösterdiğim size dar etek kalıbımızla başlayıp dar etekten kalçadan valonlu eteği gösterimini sizlere bu videomla da anlatmış bulunmaktayım. Şöyle alıyorum, bakın yerlerinden bir bütün olarak. Bakın bu etekte şu görmüş olduğunuz aralara aynı kumaşın parçalarından dikerek de çok değişik bir etek yapabilirsiniz. Ben böyle dışarıya dikiş dikerken bana çok kullanışlı gelmiş kendisine, çok böyle rahat hareket ediyormuş. Çok beğendiği için aynı etekten inanın iki tane diktirdi. Şu aralara aynı V'liğin, bakın ama aynı V'liğin hesabını yaparak bir parçadan şu kalçalara kadar, buralara kadar ayrı bir parçalar, aralara ayrı bir parçalar dikerek de bir etek yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Gerçekten ben diktim. Evet, şöyle göstereyim. Bunu da kaldıralım. Bu da sizlere kalçadan valonlu bir etek. Bugün de sizlere bu videomda da kalçadan valonlu eteğin tarifini yaptım. Abone olup Instagram ve Facebook adreslerimden beni takip edip Nur'un Dikiş Evi'ne abone olarak da Instagram'dan da Facebook'tan da bana mesaj atarak takıldığınız yerlerde dikiş dikmeyi öğrenen arkadaşlarıma her türlü yardımcı oluyorum. Nur'un Dikiş Evi'ne takip etmeyi bırakmayın.